Selam ve Valhelsia'ya hoş geldiniz. Bunu görmeyeceğinizi sanıyordunuz muhtemelen daha <laughs> geçen şeyden sonra ama <clears throat> oyun açılmıyordu direkt bir süredir. Sonra bir update daha geldi ve bir daha açmayı deneyeyim dedim. Bu defa açıldı. Yani çok neden kaynaklanıyor bilmiyorum açıkçası. bir on beşteki mod paketlerinin yarısı falan açılmıyor zaten direkt bende şu an. Bazıları update gelince açılmaya başladı. Belki bir sorunu fark edip düzeltmeye başlamışlardır bilmiyorum ama bir daha gidip gitmeyeceği de kesin değil tabii ki. Ama hani her ne kadar şimdi bir bölüm daha çekiyor olsam da çok büyük ihtimalle direkt ben buna devam etmeyeceğim bu seriye. Çünkü bu seriyi soranlar oluyor tabii ki ama hani bir on beşte şu an yapacak çok bir şey yok ya. Gerçekten çok fazla mod yok. Görmediğimiz birkaç şey var tabii ama bence görmediğimiz şeyleri e, doğru düzgün yapmak, yapacak bir şey olmayan bir mod paketinde tüketip daha sonra geri eski versiyonlara geçmektense hani bir on beşte bir sürü şey çıkmasını bekleyip görmediğimiz her şeye toptan bakmak daha mantıklı, daha heyecan verici olur. O yüzden hani bu muhtemelen bu serinin son bölümü. Hazır mod paketini de açabilmişken onu söyleyeyim. Ee, belki devam ederim bu mod paketine, belki ileride güzel şeyler eklenir, ilginç olur yeni şeyler çıktıkça. Ama şimdilik son bölüm olarak görebilirsiniz bunu. Tamam. Ve son bölümümüzde de kendime bir tane kılıç yapacağım. Daha sonra mağaraya ineceğim. Kılıç değil spear yapalım. Çünkü spear blueprintimiz var. Hem spear görmüş oluruz değil mi? Bir tane demir işimizi görür. Galiba. Bilmiyorum. Şöyle spear'ımızı yaptık ve muhteşem. Kuş sesleri o kadar sinir bozucu ki direkt oyunun sesini kapatacağım, umurumda değil ya. <laughs> Şimdi Hüsnü'ye laf yapmak istemiyorum tabii ki ama ben <laughs> gerçek hayatımda yeterince kuş sesi duyuyorum. Bir de ekstra oyunda devamlı ses dinlememe gerek yok. Ee, şimdi peki bu müthiş serinin hepinizin çok bağlı olduğu <laughs> son bölümünde ne yapacağız? Çok bir şey değil, hani rastgele gezinip yeni bir şeyler var mı diye bakacağım. Bu her şeyden çok bu seriye devam etmeyeceğim demenin bir şeyi. Videosu. Resmi açıklama bir bakıma. Şimdi burada aşağı tarafa bir kere daha inebiliriz. Geçen sefer indiğimiz mağaraya. Çünkü geçen sefer indiğimizde uh, düşündüğümden çok daha fazla hasar aldım. Okey. Çok fazla keşfedememiştik direkt yaratıklardan ötürü. Ama bu defa bir silahım var. Bu fırlatılıyordur da tahminen. Fırlatılmıyormuş. Peki. Bir canımı doldurayım ben.
Şimdi kafama bunu takabilirim. Aslında takmamak daha iyi olur gibi çünkü bildiğin F P S'i yamultuyor. Ama etrafa devamlı torç koymaktan da daha iyidir bir yandan. İnanılmaz fazla yaratık var mod paketinde ve takmayacağım, evet. F P S'i bu kadar çok yok eden bir şey görmedim ben hayatım boyunca. Hareket eden bir ışık kaynağı yapması bu kadar mı zor ya? Hani etrafım, zaten etrafınıza ışık veren çok fazla mod yok bunun gibi bunu yapan. Çünkü çoğunluğu F P S yok ediyor da. Daha önce bazılarını kullandım. Mesela bu elinde torç tutunca etrafa ışık verenler falan da vardı. Bunun kadar performansı yok eden bir şey ilk defa görüyorum. <laughs> Bir de bir on beşte hani bir on beşte ışıklandırma sistemi falan değişmiş olması lazım oyunun yanılmıyorsam. Daha az, e, sistem özelliği isteyecek şekilde. Daha iyi çalışacak şekilde güya. Ama görünen o ki durum o değil. Ve bunda bir problem yok. Yapacak bir şey yok. Şimdi burada X-Purified ore'umuz var. Bu Forbidden Magic modundan. Cave Root bunlar. Pek bir işe yaramıyorlar. Fosiller zaten çok bir işe yaramıyor. Genel olarak sadece şeyler. Rastgele maden çıkaran şeyler bilmiyorsanız. Yani evet. Evimizde tam tepemizde şu an. Muhteşem. Yani, e, bir on beşte başka mod, mod paket önerenler falan da var da ben hangisine baksam çok basit duruyor. Açıkçası bir on beşe hiç iyi bir mod paketi çıkacak mı onu bilmiyorum. Hani şimdilik çıkmadı değil, hiç çıkacak mı ondan da emin değilim. Çünkü çoğu mod yapımcısı bıraktı. Genelde modlarını update'lemiyorlar ve hani çoğunlukla oyunun genel, e, bu mod paketi ve mod kısmı bayağı şeydi, e, yoğundu. Ve bir mod yapımcısı eğer modunu yenilemezse direkt başka birisi onun için yenileyip ismini değiştirip getiriyordu. Mesela, e, Mine Factory Reloaded Industrial Foregoing'e falan dönüştü yanılmıyorsam, isimleri karıştırmıyorsam, ama demin dediğim şeyi anladınız. Hani birisi modunu update'lemezse onunla birebir aynı işi yapan bir şeyi başka birisi yapıyordu, farklı isimle çıkarıyordu. Şu noktada artık o kadar popüler veya ünlü değil. Hani çok rahat bu versiyondan sonra yavaş yavaş mod paketlerinin gitgide küçülmeye başladığını ve ondan sonra tamamen yok olduğunu görebiliriz çok rahat bir şekilde. Yani ben en azından bu bir on beşe falan kesinlikle bir on ikideki gibi ya da bir yedi ondaki gibi, e, büyük çaplı mod paketlerinin çıkacağına inanmıyorum. Ama çıkarsa yanıldığıma sevinirim yani. <laughs> Çıkmasını istemiyor değilim. Sadece çok mümkün değil gibi geliyor bana şu noktadan sonra.
Uuu, dört fosilmiş ya, ben de farklı bir fosil sandım. Diamond, heyecanlanacak bir şey yok. Böyle oyun diğer oynayanlar gibi Diamond görünce çıldırmıyorum. Oyunda en abartılan şeylerden biri olabilir. Zor bile bulunmuyor. Derken bir tane <laughs> daha karşıma çıktı. Savunmamı güçlendiriyorsunuz. Teşekkürler Diamondlar. Ee, şu ne? Ha, Arcane Crystal. Bunu bulmaya çalışıyorduk. Çalışırız demiştim galiba. Geçen bölümde. Bunlarla şey yapılıyor çünkü. Ee, yeni moda geçiliyor. Bakmadığımız moda. Merak ediyorsanız bakarız belki. Bir bölüm daha çekerim haftaya falan bunda. Çünkü bu madenlerden bulduk ve bununla muhtemelen bir şeyler yapılıyor. Mesela Arcane Crystal Dust. Evet, buradan Forbidden and Arcanus moduna geçiş yapabiliyoruz gibi görünüyor. Biraz bakılabilir. Yani dediğim gibi çok çok fazla yapacak bir şey yok ama. Biraz ucundan bakılabilebilir ama. Belki. Petrified Root. Bunların benim için bir önemi var mı? Muhtemelen yok. Elması almadın diyeceksiniz. Bir önemi yok. Sakin olun. Nerede olduğunu biliyorum zaten. Eğer istersek alırız ama almaya da çok gerek yok. Bundan sonra seriyi bırakacağız tahminen. Elmasa ihtiyacımız olamadan. Yine de alayım ama sizin için. Bu da yorumlarda bana kızan insanlara gelsin. Oley. Tamam. on bir adet elmas. İnanamıyorum. Yok artık. Oradan bir mağara devamı yok. Başka bulmadığımız maden kaldı mı ki? Ee, şeyi buldum. Şu Petrified Orb bulduk. Arcane Crystal bulduk. Classic Lead Med var. Onlar çok önemli değil zaten. Bunlar dışında bir şey var mı acaba ekstra? Farklı bir arkadaş. Aa, burayı neyle geçeceğim? Odunla mecburen, başka koyacak bir şeyim yok. Lav'ı odunla geçmek mantıklı mıdır peki? Yeterince hızlıysanız evet. Bu ne? Ha, bu da varmış. Uranite diye bir şey ama bu muhtemelen uranyum görevi görüyor direkt. Yani başka bir şey olduğunu düşünemiyorum. Bakalım.
Bununla Uraninite yapabiliyormuşuz. Bununla da reaktör yapıyoruz. Evet. P O V A diye değişik bir enerji üretim modu daha önce kullanmadığımız. Ne olduğunu bilmiyorum ama çok komplike bir şey gibi durmuyor. Çünkü hani buraya P O V A yazdığımızda çok fazla aleti yok. Genel olarak kısacası enerji iletici ve enerji alıcı şeyler var. Basit bir enerji üretme şeyi modu. Şaşırtıcı bir mekaniği yok veya daha önce görmediğimiz bir aleti. Büyük ihtimalle bu versiyonda daha enerji üretmenin iyi yolunu sağlayan çok fazla mod yok. Onların yerini doldurmak için eklenmiştir büyük ihtimalle. Evet. Biraz daha maden zamanı. Uuu. Ve daha fazla Arcane Crystal. Ha. Küçük iskelet ve vuramıyorum. Şu savaş sisteminden o kadar nefret ediyorum ki. Zaten nefret ediyordum. Şu bekleme süresini ekledikten sonra. Hani daha kötü olamaz bu oyunun savaş sistemi diye düşünüyordum hep kendi kendime. Yanıldığımı kanıtladı adamlar. <laughs> Hmm, burası biraz daha popüler. Creeper'lar falan var etrafta. Ve biraz önce birisi patladı bile ben bakmıyorken. Oyunun sesinin kapalı olması bu yüzden kötü normalde ama şu an açıkçası çok umurumda değil. Ölürsem ölürüm. Ölmezsem ölmem. Ve bu da hayatın bir cilvesi. Lapis lazuli. Tam beş tane. Mm-mm-mm. Ve yani evet, bu bölümü çok uzun tutmayacağım ben açıkçası. Çünkü bölümü çok uzun tutmam için bir neden yok. Tamam, bunu da o zaman e, bu serinin devamı gelmeyecek şimdilik diye resmi bir açıklama olarak alın. Ve eğer sonradan bu mod paketine bir sürü şey eklenirse, çok daha ilginç bir hale gelirse oynarız. Ama onun dışında şu noktada hani e, benim diğer modlarla Survival'da çok daha... Ha, ölmüş de olduk, iyi oldu. T'ye basarak dead screen'i mi açıyoruz? U R K O. Ha, kurtarılabiliyor muyum? Yaratığa saldırabiliyorum. Ne? F beş? <gasps> Wow. Şey gibi mi? Bir yaratığı öldürünce falan mı yeniden kalkabiliyorum?
Sanmıyorum ama. Keşke bana yaklaşsa da vurmayı denesem çünkü bar çıkıyor. Vurabiliyor muyum? Animasyonum çıkıyor mu peki? Çıkmıyor gibi. Blok kazabiliyor muyum? Acaba? İlginçmiş. Kazamıyorum. O zaman accept your fate. Iıı. Yani ölünce birisi sizi kurtarabiliyormuş bununla. Neyse. O zaman e, yarınki videoda görüşürüz. Bay bay.